yirmi sekiz yaşındaki İspanyol turist İstanbul'a bir arkadaşıyla geldi. İkili kiraladıkları bir motosikletle Beyoğlu'nun ara sokaklarında gezip kayıt yapıyordu. Bir grup genç neden çekim yapıyorsun diyerek İspanyol turiste saldırdı.
Hello, my friend.
Yanlış anlama, niye freni çekiyorsun?
What? Bro, no, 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 no.
İstanbul'da gezip çekimler yapıyorlardı ama resmen kabusu yaşadılar. İspanyol turistler Beyoğlu'nda saldırıya uğradı, camiye sığındılar.
Por favor, no. No puede ser.
yirmi sekiz yaşındaki İspanyol turist sanal medyaya içerik üretiyordu. Bir arkadaşıyla birlikte de İstanbul'a geldi, motor kiraladı. O motosikletle de Beyoğlu'nun ara sokaklarında gezmeye başladılar. Bu sırada kask kamerası da kayıttaydı. Kayıtta olduğunu fark eden birkaç mahalleli neyi çekiyorsun diyerek o İspanyol turistin yolunu kesmeye çalıştı. Durmayınca da arkasından peşe fırlattılar. Kaçmak için gaza bastı. Bu sırada o grup peşine takıldı. İşlerinden biri de onu motosikletiyle kovalıyordu ve o motosikletle önünü kesti.
Sorry, bro, bro. Bro, no, no film, no film.
Kaçamayacağını anlayınca da motosikleti yere devirdi. Ardından da telefonunu aldı, arkadaşını arkada bıraktı. Bu caminin içerisine kaçtı. Kaçamayansa bir süre darp edildi.
No quiero que me roben el móvil, no quiero que me roben nada, estoy acojonado.
Saldırganları polis durdurdu. on yedi yaşındaki ve yirmi dört yaşındaki iki saldırganı yakaladı. Onlarca suç kaydı olan saldırganlar serbest bırakıldı. İki turist ise ülkesine döndü.